Kızımın durumu nasıl doktor?
Canfeza Hanım çok şanslıymış. Olayı ucuz atlatmış.
Oh, şükür.
Birazdan hastayı basit bir operasyona alacağız. Lokal anesteziyle yaraya dikiş atarız. Yalnız hasta çok ajite. Sakinleşsin diye ona ilaç verdik. Bir de tansiyonu çok düşük. Sanırım yaşadığı şoktan dolayı oldu bu durumda. Endişelenecek bir durum yok, merak etmeyin.
Peki, güzel haber. Eyvallah.
Allah razı olsun.
Yalnız bu olay silahla yaralanma olayı olduğu için hastane polisine haber verildi, bilginiz olsun.
Ben komiserim. Merak etmeyin, halledeceğim ben.
Demek komisersiniz. O zaman bütün prosedürleri biliyorsunuzdur.
Biliyorum, biliyorum. Merak etmeyin ben de.
Bir de şey var. Siz Canfeza Hanım'ın eşiydiniz değil mi?
Öyleyim.
Eşim yanımda dursun, dikiş atılırken elimden tutsun diyor.
Ee, olur olur tabii ki.
Ee, yani genel anestezi vermeyeceğiz. Ee, normalde içeriye kimseyi almıyoruz ama...
Çok anlaşılır. Teşekkürler.
Tamam o zaman ben birazdan aldıracağım size.
Sağ olun. Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Adam polise haber etmiş. Ya polis gelecek şimdi soracak. Ne yapacağız?
Ben halledeceğim, merak etme. Onlar Canfeza'yla konuşmadan ben konuşmuş olacağım, merak etme.
Ya ama neticede vuruldu kız. Yani nasıl izah edeceğiz?
Kaza kurşun derim ben. Tamam. Yanlışlıkla oldu falan bir hale getireceğim. Ben de. Tamam.
Ee, nasılsınız bakalım Canfeza Hanım?
İyiyim, çok iyiyim gerçekten maşallah bana.
Ne güzel. Demek ki size yapmış olduğumuz sakinleştirici ilaç etkisini göstermiş.
Gösterdim, çok iyi geldi maşallah bana, çok iyi.
Ee, o zaman başlayalım mı? Hazır mıyız?
Kocam gelmedi ama daha.
Ee, geliyor, geliyor. Merak etmeyin siz.
Ama bir saniye, acıyacak mı?
Lokal yapacağız size. Hiçbir acı olmayacak.
Mahir'im! Ben kurşunlandım sol yanından, çabuk gel buraya.
Geldim, geldim Canfeza.
Çabuk gel, elimi tut bak, bana iğne yapacaklar.
Tamam, tamam yavrum gel sakin.
Ben korktum iğneden şu an, bir saniye.
Gel. Tamam merak etme, bir şey yok, bir şey yok. Tamam.
Tamam sen geldin, sıkıntı yok şimdi.
Şimdi anestezi yapacağız. Çok küçük hissedeceğiz. Korkmuyoruz, tamam mı?
Tamam, korkmuyorum.
Güzel. Ne oluyor?
Korktum, iğne yapıyorlar bir saniye.
Canfeza Hanım daha başlamadım bile. Sakin.
Ha tamam, korktum ben.
Sakin ol. Elimi tut yavrum sen.
Tamam hayır, iğne yapacaklar.
Bana konsantre ol sen, tamam.
Tamam mı? Korktum bir, bir saniye.
Tamam, okey. Peki.
Canfeza Hanım, rahat olalım lütfen. Rahat olalım. Beni unutun Canfeza Hanım. Sohbet edebilirsiniz. Hatta isterseniz şarkı bile söyleyebilirsiniz.
Hayır. Şarkı falan yok.
Şarkı söyleyebilirsiniz isterseniz.
Şarkı söylemek iyi geliyor bu arada.
Şarkı falan yok. Şarkı söylemek iyi gelmiyor sana.
Yok yok iyi geliyor. Mahir'im benim. Sen bana şey söyle, istek parça söyle, ben şarkı söyleyeyim sana.
Mahir mi? Benim yok, istek parçam yok Canfeza.
Tamam, e, benim aklımda bir tane şarkı var. Tam şu an durumumuza uyuyor aslında, onu mu söylesem?
Ne geliyor acaba?
Tamam bir saniye söylüyorum.
Seni versinler ellere, beni vursunlar.
Allah.
Sana sevdanın yolları, bana kurşunlar.
Bravo, bravo.
Bana kurşunlar işte Mahir ama...
Gerçekten tutturdun Canfeza, bravo bu haldeyken bile.
Evet ama bir şey benim... Ben sözleri hatırlayamıyorum. Seni versinler ellere, beni vursunlar.
Kıyametler kopuyor.
Sen biliyorsun şarkıyı.
Zavallı yüreğime tükendim, tükendim, tükendim artık.
Söyle.
Hiç mi özlemedin, hiç mi hatırım yok?
Özledim.
Bir ara, bir sor Allah aşkına.
Harika, harika, çok güzel.
Çok güzel söyledin.
Bravo, bravo.
Aa! <laughs> Beni alkışlıyorlar Mahir. Bana kurşunlar çünkü.
Bravo.
Senin elin sakat değil mi?
<laughs> Ay uyandı adam yazık, tamam.
Evet, geçmiş olsun.
Bitti mi?
Gerçekten bir şarkılık ömrün varmış Canfeza.
İyiyim, çok iyiyim, çok.
Güzel, güzel. Güzel.
Ay.
Benim de başım dönüyor gibi biraz.
Aa, ne oldu?
Önüme düşeceğim.
Ne?